Hadi Melih, bulamadın mı hala?
Heh, buldum. Referansları çok. Küçük bir şirket değil belli ki. Aile şirketi bu. Hepsi Karlı. Heh, bu da Mehmet Karlı.
Bakayım. E bu çocuk hoşmuş anne. Anne.
Alanur Hanım. Alanur Hanım.
Anne ne oluyor, iyi misin? Siz sakın karışmayın. Anne.
Ay Aslı delirdin sen. Salak mısın kızım? Değer mi? Hem sen ne zamandır tanıyorsun bu adamı? Kaç gündür tanıyorsun? Valla kusura bakma. Bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama Alanur teyze haklı yani.
Kızım ilk defa evimi bulmuş gibiyim ben. Ya nasıl anlatılır bilmiyorum ama şuramda hissediyorum. Ya nereden biliyorsun diye sorma. Biliyorum ya, şuramdan biliyorum.
Bırak Aslı ya. Bırak. Düne kadar dalga geçtiğin şeyler bunlar. Hani böyle yıldırım aşkı falan yoktu?
Yani çarpılana kadarmış. Öyle yaşayınca da kolay olmuyormuş. Ne bileyim kızım, işte ruhlarımız tanışıyor sanki. Daha nasıl anlatayım derin anla. Anne ne yapıyorsun?
Aslı?
Anne neden aldın telefonumu? Anne onları neden topluyorsun şu an? Ya anne beni dinlemiyor musun sen? Ne?
Çoktan yapmam gerekeni yapıyorum.
Anne, anne kilitlemeyeceksin değil mi benim? Anne açar mısın kapıyı? Anne konuşabilir miyiz lütfen? Anne saçmalıyorsun bak, ne olur. Yapma şunu artık ne olur, aç şu kapıyı aç. Anne açar mısın? Anne ne olursun ya, yeter yeter.
Alanur Hanım, Nevzat ben. Ziya abim yolladı. Bu mektup sizin. İyi günler.
Bunları gelip yüzüne söyleyemedim. Çünkü ben bir korkağım. Çocuksu bir coşkuyla kalkıştığımız bu yol bizi bir yere götürmeyecek. Bizim dünyalarımız çok farklı. Asla da bir araya gelmez. Aksini düşünmek hataydı. Ailelerimize rağmen, farklarımıza rağmen yürüyemeyiz. Güzel vakit geçirdik. Ona say. Eminim bir gün sen de bana hak vereceksin. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Ziya Karlı.
Kızımın hayatını da mahvetmene izin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Hayır.